Verin abicim.
Tamam hadi. Şunu da izleyelim o zaman. Sonra yavaştan rastlamazsa geç. Chat açmayalım. Vallahi bak sıkıntı olabilir. Ba- oğlum. Şimdi biz burada eğleniyoruz tamam mı?
Evet, evet, yapma,
Bak. Şunu şöyle düşünün. Az çok zaten kanalımızda itlik, kopukluk, serserilik her şeyi yapıyoruz biliyorsunuz zaten. Ha, yarın bir gün beni alırlar mı? Alabilirler. Hala bir öyle bir imkan var. Ama şimdi bazı şeyleri de e, yerinde tutmamız lazım ki hani ben bir daha yayın aç, açabileyim. Anladınız mı yani? Öyle bir durum da var.
Son yayınımız olmasın.
Son yayınımız olmasın yani.
Eray, baş harflerini yazsak.
Hayır.
A, C.
Yok yok baba yok. Ha şey diyecekler değil mi? Yarın bir gün çağırırlar. Allah Allah, acaba hangi parti ya?
Aa.
Değil mi?
Yapmayın arkadaşlar vallahi.
A P K yazalım kanka, kimse anlamaz.
Vallahi. Bu oyunu sen batırdın. Ben mi?
Sen batırdın.
Sana diyor.
Biz batırmışız.
Rezil herif seni.
Sana diyor.
Bu arada ben küçükken bu oyunu oynuyordum. Zaten bu benim tam böyle ortaokul dönemim falan geldi. Bu Flappy Bird bana hiçbir şekilde telefon telefon kıldırtmadı ama deli gibi oynuyordum. Bu biraz abartı gibi mi geldi bana? Var mıydı size böyle deli oluyor muydunuz bu oyuna?
Yok abi ben de delir, deliriyordum yani.
Ben sıçarken oynuyordum.
Fırlatmamak için zor tutuyordum.
He, ben öyle bir delirmedim yani, anladın mı? Hani senin götünü sikeyim demedim yani oyuna.
Kanka hiç mi delirtmedi ya? Hiç mi delirtmedi kanka?
Çünkü vallahi bak ben yani şöyle anlık bir gerildim çıktım direkt daha hani saldım ondan sonra.
<laughs> Direkt çıktım.
Aynen.
Ne yaptı o?
Hey guys, it's me, Francis. I love.
Kim bilebilirdi ki haftalar içinde on milyonlarca oyuncuya ulaşmış basit bir yapımın
Ayberk dur.
Abart tepki.
sonunu bu tarz insanların getireceğini. Evet, yanlış duymadınız. Telefonlarını kıranlar, çıldıranlar, bağımlılar. Yıllar önce interneti domine etmiş ve bana göre küreselde hyper casual yani basit temelli mobil oyunların önünü açmış bu yapımın sonunu getirdiler. Az sonra Flappy Bird'ün çıkış ve batış hikayesine, ayrıca yapımcısının başına gelenlere ortak olacaksınız.
Hadi buyur. Lan bir şey söyleyeceğim. Bu oyun battı mı ya? Allah Allah.
Hazır mısınız?
Ya var hala.
Kaç kazanmış acaba ya?
Oğlum bir ara
Kankam yok bu arada. Ka- şeyleri var ya, çakmaları var, yan sanayileri var.
gerçi doğru lan. Bir ara hatta e, Apple Store şey Google Play'den bile indirilmiyordu oyun. An hatırladım şimdi. O ara bile bir sıkıntıydı zaten. Hadi bakalım.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben CharmQuell. CharmQuell.
Hadi bakalım. Toprak Koç halleder. Toprak Koç halleder orayı harbi.
Son videoda yaşadığım bazı sıkıntılar yüzünden yetmiş beş bin like olayını biraz geciktirdim. Bu yüzden kusura bakmayın ama elimde değildi. Bu videoda eğer yapacaksak, yani istiyorsanız bilmiyorum. Direkt tarih vereyim, iki gün sonraya yirmi dördüne yeni video için direkt hazırlığa başlayacağım.
Tamam.
Dong Nguyen bin dokuz yüz seksen beş yılında Vietnam'da Hanoi adındaki bir köyde doğdu. Henüz çocukken babası Dong'u eğlenmesi ve keyifli vakit geçirebilmesi için arcade salonlarına götürüyordu. Sektöre ufaklıktan itibaren ilgiliydi. Çocukluğuyla ilgili bilinen bu kısa bilgiler bir üniversitede verdiği röportajdan geliyor. Birazdan geleceğim. Her neyse, yıllar geçiyor ve Dong abimiz iki bin dörtlü
Oğlum öyle bir şey gibi ya, mezar taşı zannettim anlık ya.
senelerde, yani on dokuz yaşlarındayken Hanoi Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde yazılımcılık okuyordu.
Allah rahmet eylesin.
Bir yandan da boş vakitlerinde basit oyunlar üretiyordu. Bu oyunların neredeyse hiçbiri internette yayınlanmadı. Kendi kendine makara olsun diye yapıp bitirip bir dosyaya koyuyor ve unutuyordu. Normalde bu senelerin devamını Wiki'de araştırırsanız iki bin beş senesinde Dong'a ait Dotgears adında bir şirkete denk geliyorsunuz. on dokuzlu yaşlarında yaptığı bu oyunları insanlara sattığını ve vergilendirmek için kurduğunu düşünmüştüm. Ancak hikayeyi yazdığım sırada bu tarihi o kadar saçma geldi ki detaylı bakmak istedim.
Tanıdık geldi.
Çünkü yaptığı en azından kayıtlı olan oyunların tamamı App Store ve Play Store'a iki bin on iki ve iki bin on üç civarlarında yüklenmişti. Dong hiç oyun yüklemediği yedi sekiz senelik sürede neden bir şirket kurmuş olsun ki? Muhtemelen Wiki hatalı veri veriyordu. Ben de ufak bir araştırmayla domainin kaynaklarının iki bin on bir senesinde alındığını fark ettim. Ayrıca kendi sitesinin altında da copyright'ın iki bin on bir senesinde alındığını görebiliyordunuz. Dong'un hikayesindeki bu ufak
Nasıl ya şimdi Wiki yalan mı söylüyor?
Vergi kaçırıyor bence.
Ben bir daha okumam aga.
çatlak böylece kapanmış oldu.
Adam yine bir CharmQuell yine bir yerden bulmuş bak.
Tekrardan konuya dönecek olursak Dong abimiz üniversitesini bitirdikten sonra iki bin dokuz yılında Vietnam'da Punch Entertainment'ta çalışmaya başladı. Burada çalışırken boş zamanlarının çoğunda basit temelli oyunlar üretti. Ninjas Assault, Shuriken Block, Smashing Kitty gibi. Ve bu oyunları iki bin on bir senesinde kurduğu kendi ufak şirketi üzerinden yayınlamaya karar verdi. Maalesef hiçbiri tutmadı. Bu oyunlardan elde ettiği gelirle yaşayamazdı. Bu yüzden bir yandan da Punch Entertainment'taki işine devam etti. iki bin on üç senesinde şirkette boş bir vaktinde çok popüler olan Angry Birds oyununda vakit geçiriyordu. Oyunu seviyordu. Fakat basit bir oyun gibi görünse de karmaşık bir yapısı vardı. Açı hesaplama, hız gibi faktörler onu yoruyordu. yirmi bir Mayıs iki bin on üç tarihine geldiğimizde ise Dong'un aklına bir fikir geldi. Tek eliyle bile oynayabileceği bir insanın girdiği anda yalnızca yirmi saniyede mevzuyu kavrayabileceği bir oyun geliştirecekti.
Allah Allah, o neydi öyle?
altmış yedi
Baba bir şey söyleyeyim mi? Bu konu hakkında benim bir ee, mobil oyun yapan arkadaşımdan bir feedback'im var. Hemen anlatayım size. Dostlarım ben bunu ee, geçen dedim ki baba dedim bir mobil oyun yapmak ne kadar dedi. Dedi ki çok pahalı bir şey değil ama ee, yani yine birazcık giriyor dedi, tamam mı? <clears throat> Sonrasında dedim ki baba siz bu işten nasıl tam olarak para kazanıyorsunuz dedim. Bu reklamlardan reklamlardan falan anlattı. Sonrasında genel olarak bu adamların çıkardığı oyunlar neymiş biliyor musunuz? İnsanların tuvalette tek elle oynaması için tık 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 e, Flappy Bird gibi oyunlar yapıyoruz dedi. Ve bu şekilde para kazanıyoruz dedi. Ve iki üç ayda bir yeni oyun çıkartıp eski oyunu kapatıyoruz dedi. Bunların ana e, şeyi de Flappy Bird dedi. Bunu arkadaşım anlattı bak, ben değil. Mobil oyunlarla uğraşan adam anlattı. Haberiniz olsun, bu işe girecekseniz bu tarz oyunlar iyi para kazandırıyor. Devam.
saatlik bir çalışmanın
K F kardeşim bir yazılımcı olarak beni bir onayla.
Ee, onaylıyorum.
Heh.
Örneğini de vereyim.
Heh.
Ee, yani yakından tanıdığım bir insan şu an Estonya'da şirketi var.
Benim de yakından tanıdığım bir arkadaşım şu an büyük bir e, mobil oyun şirketinin içinde çalışıyor ve çalışan olarak da iyi bir para alıyor yani. Hatta ismini vereyim mi istiyorsanız?
Evet. Direkt bu tarz oyunların adı da Casual Games diye geçiyor zaten.
Sonucunda
Vermem.
Casual Games yaparsanız mobil için zengin olursunuz.
Evet yani tabii bu zor bu arada yani. Bunu da yapmak bile zor. Şöyle bir oyunu.
Ha, şeyi de söyleyeyim. Estonya'daki şirketi kuran arkadaşım e, sanırım bir otuz otuz beş oyun sonrası e, şirketi kurabildiler. O yatırımı alabildiler anca. Bir de şöyle bir olay var. Onların çıkarttığı oyun hangi oyunla birlikte aynı tarihte çıktı biliyor musun Eray?
Hangi oyun?
E, Among Us'la birlikte.
Hadi buyur.
E, Among Us birinciydi. Onların oyunu ikinciydi mobilde. E, artı olarak onların oyunu birinci olsaydı muhtemelen o zaman aldıklarının beş katı daha fazla para alacaklardı.
Ya bir de şöyle bir şey var.
Hadi buyur.
Bu bağımlı eden oyunlar daha mantıklı değil mi kanka, böyle tuvalette tık tık oynayacağımız oyunlardan?
E işte adamların zaten hedef kitlesi o, anladım ya, onu hedefliyorlar. Devam edelim.
Ama kanka
Flap Flap ismini verdiği
Söyle söyle.
mesela bu işi ne bileyim e, Supercell'in yaptığı gibi seni bağımlı eden oyunlar daha mantıklı olmaz mı?
Clash of Clans'ın amına koyayım.
Hani
O oyunlar biraz para
Onlar çok uzun süreli.
onlar hem para yatırmak için hem uzun vadede oynuyorsun, bağımlı yapıyor. Tık
Hayır,
öyle
tık
onlar şöyle
öyle bir
nazaran daha iyi değil mi o ben?
order.
öyle bir oyun yapmak da çok zor işte.
Heh.
Mobil oyun olsa bile yani.
Evet ve
Aynen.
Hmm.
o şöyle düşün, para kazandıran değil, başta para gömdüğün uzun vadede sana deli para kazandıran bir oyun.
Evet, doğru söylüyor.
Şirketlerin tercih ettiği bir oyun şey, şey şekli değil yani.
Ha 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 ha.
Doğru söylüyor.
Okey okey.
oyununu yarattı. Ve bu oyunu Dot Years şirketi üzerinden Play Store'a yükledi. Yalnız Play Store'da Flap Flap isim haklarına sahip bir oyun hala hazırda
Lan ben bu oyunu...
<laughs> Ben bunu biliyorum.
var olduğu için Dong abim ismi değiştirmek zorunda kaldı ve Flappy Bird adıyla birlikte yaptığı bu oyunu piyasaya sürdü. Bir beklentisi yoktu. Önceki oyunlarda olduğu gibi bu oyunun da tutmasını beklemiyordu. üç beş insan oynar sonra başka bir proje yaparız kafasındaydı. Zaten eğlence için yapıyordu. Bu yüzden öyle reklam vereyim, oyuncu çekeyim gibi bir derdi de yoktu. Ki tahmin ettiği gibi de oldu. iki bin on üç Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim derken o kadar az kişi oynamıştı ki oyunu. beş ayda Flappy Bird adına internette yayınlanan tek yazı Twitter'a düşen Fuck Flappy Bird yazısı olmuş. Kasım Aralık aylarına doğru bir anda herkes oyunu indirmeye başladı. beş bin, on bin, yüz bin şeklinde indirildi ve uygulama panellerinde listelenmeye başladı. iki bin on üç aralığında Play Store'da ilk defa Top elliyi gördü. on Ocak
Arkadaşlar bir şey daha sorabilir miyim? Flappy Bird'ün ünlü olmasının sebebi Vine değil miydi? Ben Vine'da Flappy Bird videoları izliyordum. Bir ara benim karşıma o zamanlarda çıkıyordu. Sonra amına koyayım okulda bizim çocuklar telefon telefon getiriyordu. Telefon getirince böyle bu oyunu oynuyorlardı. Ondan sonra ben de indirdim vallahi. O zamanlarda ne Twitter ne Facebook'u amına koyayım. Ben Vine'dan görmüştüm vallahi o zamanlarda.
iki bin on dörtte ise
Ben okulda görmüştüm.
Neydi?
Okulda görmüştüm.
Tamam işte ben de okul arkadaşlarımla hem de Vine'da gördüm, anladın mı?
Dünya genelinde birinci sıraya yerleşti. A B D ve Çin storelarında en çok indirilen oyun haline aldı. Sonraki ay Birleşik Krallık'ta en çok indirilen oyun haline aldı.
Allah Allah.
Hatırlayın, bizde de aynısı olmuştu. Ben mesela ortaokuldaydım o dönemlerde. Arka sıraya geçip bizim telefonlarla sürekli bu oyun oynardık. Bir tane Sony Xperia'm vardı. <laughs> Kasa kasa oynardım. PewDiePie
Benim de S üç minim vardı.
iki hafta sonra yüklediği sakın bu oyunu oynamayın videosuyla beraber içerik üreticilerinin de eline düştü. Sonrasında kaos başladı. Aslında olanlar sıradandı.
Hadi bakayım.
Yapımcısı ise beklenmedik şekilde büyük bir kaosun öncüsü olduğunu düşündü. Buraya kadar yükselişini dinlediniz. Peki sonrasında ne oldu? Ne oldu da bir anda bu büyük oyun unutuldu?
Hadi bakalım.
Tarihler sekiz Şubat iki bin on dördü gösterdiğinde Dong Twitter üzerinden oyunu hem App Store hem de Play Store'dan kaldırdığını duyurdu ve şunları yazdı. Flappy Bird kullanıcıları için üzgünüm. yirmi iki saat sonra Flappy Bird'ü kaldıracağım. Dong'un bu açıklamasının ardından tüm Flappy Bird hayranları çılgına dönmüştü. Neden kaldırmak istediğini sorduklarındaysa Flappy Bird siz rahatladığınızda birkaç dakika içinde oynamak üzere tasarlandı. Ancak bağımlılık yapan bir ürün haline geldi. Sanırım bir sorun haline geldi. Ve bu sorunu çözmek için en iyisi Flappy Bird'ü
Oğlum adam üzülmüş galiba lan.
kaldırmak dedi. Ayrıca bu yüzden geceleri uyuyamadığını, insanlara büyük bir kötülük yaptığını düşündüğünü
Adamı ne anasını sövmüşlerdir.
Vallahi ben de bir çıtır sövdüm şimdi, kusura bakmasın ama küçüktüm vallahi.
belirtti. Böyle düşünmesinin sebebi ona Twitter'da yazan insanlardı. İddia sonucu birbirlerini döven çocuklar, kırılan telefonlar, depresyonlar, bağımlılar. Herkes Twitter'dan bu adamı ve yaptığı bu oyunu kötülüyordu. I G N gibi büyük oyun haber siteleri bu oyunun rezalet olduğunu söylüyorlar, kötü eleştiriler yazıyorlardı. Donk abim bilgisayarını kapatıp tüm bunlardan uzaklaşmayı denese de küresel bir oyun yaratmıştı ve ülkesinin haberleri peşini bırakmıyordu. Paparaziler fotoğraflarını çekiyor, gazeteler adamın fotoğraflarını basıyorlardı.
Bak.
İnternet siteleri bu adamın yaptığı oyunu konuşuyor, insanlar bu oyunu oynamak için deliriyordu. Kısaca tüm dünya kilitlenmişti lan bu oyuna, garip bir dönemdi yani. Donk abim ise Flappy Bird'ün inanılmaz derecede bağımlılık yarattığının farkındaydı. Bundan dolayı vicdan azabı çekiyordu. Oyunu tüm platformlardan silmesinin tek nedeni buydu. İşin garip tarafı oyunu kaldırdıktan sonra da ölüm tehditleri almaya devam etti. Öncesinde de insanlar tacizliyordu, sonrasında da tacizlemeye devam ettiler. Ancak hiçbiri önemli değildi. En önemlisi vicdanı rahattı. Burada bence çoğumuzun yapamayacağı bir şey yaptı. Oyun o dönemlerde günde elli ile yüz bin dolar arasında para kazanıyordu.
Günde. Eray.
Wow. Wow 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 wow.
Eray günde.
Kahve böyle bir şey yaptık mı?
Hemen hemen matematik hemen. Türk ya. Geninde var o Türklük onun.
Hı.
Bak şimdi hemen hesapladı.
Yılda on sekiz milyon dolar.
Ve bunu sadece üste koyduğu şu ufak reklamdan kazanıyordu. Biraz daha reklam eklese günlük çeyrek milyon dolar gibi kazançlar olabilirdi. Bir düşünün, bu kadar para kazandığınız bir oyunu yalnızca insanlar çıldırıyor
Günde elli bin iyi paraymış.
ve telefonlarını kırıyor veya birbirlerine zarar veriyor diye kaldırıyorsunuz. Bunu kendi üstünüze alıyorsunuz.
Zaten adam Türk gelip burada yiyebiliyor değil mi? Dostum ama yurt dışından on sekiz milyon dolar iyi para değil mi? Yani son model bir arabadan.
Oğlum yurt dışı da değil. Adam hangi ülkedeydi?
Es- e,
As- Asya ülkesindedir büyük ihtimalle.
Asya ülkesidir yani.
Muhtemelen Asya'da dolar daha pahalıdır.
Saçma olansa işte bence tam burası. Bu Dong'un problemi değildi ki.
Gayet kafi bir para.
Ailelerin problemiydi. Bir oyun yüzünden telefonunu parçalayan insanların kendi problemiydi. Flappy Bird'ün kaldırılmasının ardından bu oyuna benzeyen binlerce farklı versiyon geliştirildi. İstatistiklere göre o dönemde her on üç dakikada bir Play Store ve App Store'a Flappy Bird kopyası bir oyunun yayımı için demolar gönderiliyordu.
Oha.
Yetkililer buna bir dur dediler ve o dönemde gelen demoların yüzde doksanını reddettiler. Ama mümkün değil. Ekranda gördüğünüz bu görüntülerin oluşması kaçınılmazdı. Binlerce kopya ve on binlerce alternatif. Çok kazananları, hatta yüz binden fazla oy alanı bile oldu. Kısa dönem reklam geliri vurgunlarının ardından bir kenarda hepsi çürüdü. Hiçbiri Flappy Bird'ün yarattığı etkiyi yaratamadı. Bu yüzden insanlar eBay <clears throat> üzerinden Flappy Bird yüklü telefonları uçuk fiyatlarla satışa çıkardılar.
Ana.
üç bin dolar, beş bin dolar değil, doksan bin, yüz bin dolarlardan bahsediyorum. Hatta Türkiye'de bile Flappy Bird yüklü telefonlar çok uçuk rakamlara satıldı.
Vallahi ben Türkiye'de böyle bir haber görmedim. Bizde olmadı galiba ama yurt dışında olmuş. Vay amına koyayım.
İnsanlar gerçekten Flappy Bird'ü seviyor ve özlüyordu. O yüzden Dong'a son bir teklif yaptılar. Teklifin şartı uzun süre oynadığınızda mola ver uyarısı çıkmasıydı ve çıkmazsanız oyunun kapanmasıydı. Bu şartla Flappy Bird'ün geri gelmesini istemişlerdi. Dong Mart iki bin on dörtte eski Flappy Bird'ün geri gelmeyeceğini ancak değiştirilmiş bir versiyonunu tekrar piyasaya süreceğini söyledi. Hatta Twitter'da yeniden çıkacak mı sorusunu soran birine evet ama yakında değil dedi. Bunu dese de iki bin on dördün sonunda Amazon'a Flappy Birds Family adında bir oyun sattı. Bu oyun multiplayer Flappy Bird'tü. Sanırsam bu uygulamayı
Ya video izliyorum, video dur be, bitiyor. on saniye kaldı.
Hadi lan başlayalım
Amazon'un televizyon
Tam yirmi saniye
artık,
programına özel
kaldı.
yeter bu kadar.
çıkarttılar. Başka hiçbir yerde yayınlanmadı.
Tamam, yirmi saniye mi?
Evet, işte böyleydi.
Evet yirmi saniye valla.
Flappy Bird akımından sonra iki üç yıl içerisinde yeni oyunlar geliştirmeye devam etti.
Tamam. Güzel. Beni sinirlendirme.
Super Ball Juggling, Swing Copters iki, Fabby Talk, Ninja Spingy Challenge gibi.
Benim canımı sıkma, oyunu aç.
Ya senden özür dilerim. Şu videoyu izleyeyim bitireyim, vallahi geliyorum. Tamam. Özür dilerim senden.
Tamam. Ver bana da ekran aç. Var mı ekran burada?
Ekran da açık.
Tamam. Tamam, bunu ben de izledim.
Ama hiçbiri onun kadar ünlü olamadı.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin bu oyunda suçun yok bu arada. Ben sana söyleyeyim.
Benim suçum var.
Ne yaptın?
Ben bu adamı anasına sövmüştüm zamanında.
Ben bir şey yapmadım. Ben de sövmüştüm ama bizim bence alakamız yok abi, yapmasaymış o zaman.
Eray.
<laughs> O da mantıklı geldi bir. Bitti. Ha ben ta ha.
Eray. Hemen aç abi, hemen aç.
Neye?
Hemen linke tıkla, hemen linke tıkla.
Abi neyi aç? Abi neyi aç?
Bir linke tıklasın hemen, bir linke tıklasın abi.
Neyi aç ya? Abicim niye açıyor ya? Biz oyun oynamayacağız mı kardeşim? Söz verdik, insanlar rast bekliyor.
Oynayacağız abi. Hemen oyna, hemen oyna. Bir ele oyna hemen.
Arkadaşlar kaçak siteden Flappy Bird buldum.
Bana da at, bana da at, kaçak kaçak bana da at.
Hayır, Ebo atmayın, Ebo atmayın, Ebo atmayın, Ebo atmayın.
Bana, bana seni ananı sikerim orospu çocuğu, bana da at.
<laughs>
Al Ebo, al Ebo, al.
Bak oynuyorum.
Orada chatime bekliyorum seni.
Bak bak iki bin on üçteyim, bak bak tak tak tak.
Ebo'm attım bak.
Sağ ol ya, bizim arkadaşlarımız var.
Siz bunu yapıyor muydunuz lan? Böyle bir anda bırakıyor muydunuz bunu böyle? Ana. Oğlum harbi sinir oldum. <laughs> Ananı sikeyim ya. Demek ki bu oyun böyle on yaparsam iyi olur.
Ya bu oyun hala da aynı bokun laciverti ya. Bir bok değişmemiş bu oyunda.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Toplandı mı ekip? Nerede bizimkiler?
CharmQuell bu oyunu da yine hype'layacak. CharmQuell bence Flappy Bird'den para aldı. Adam
Buralardalar ya.
Flappy Bird kim ya? He pardon.
Hemen bağımlı ettim.
Abi selamünaleyküm.
Ale- Ya baba bir dur, aleykümselam ya.
Aa!
Rast girmeyelim, beş ve beş Flappy Bird oynayalım. En fazla.
Kanka işte bu yüzden sinirlendiriyormuş demek ki.
Hadi lan beş ve beşte en fazla Flappy Bird kazanan.
Tamam bizim takım sizin takım. Son turum.
Harbiden bu adam
Son turum. Ebo benim.
Kaç yaptın en fazla?
sekiz yaptım sen.
Geçmem lazım seni. bir yaptım.
Ay son son bir vallahi durum bir tane daha yapayım.
Kanka ben bu adam ben, ben bağımlı oldum. Ben Rust oynamak istemiyorum.
Eray ilk oynayışımda sekizi geçiyorum galiba.
Ben bağımlıyım.
Ananı sikeyim yedi yaptım.
Tamam.
Abi kafasını niye vuruyor kuş?
La gerizekalı. Aa ben anladım şimdi bu gerizekalıyı ki.
O, o Games Demons'ta kalsın, Games Demons'ta kalsın. Ben oyunlar birden de birkaç oyun oynarım şimdi. Siz map'i kurana
Oğlum Rust girmiyoruz mu?
Rast giriyoruz rast.
kadar dünyanın en zor
Geldi mi
Aa,
oyununu oynarım.
herkes?
map'i kurmak ne oğlum? Map hazır değil mi? Kafe. Sıfırladın mı?
Her şey sunucu açıldı, evet, evet, evet.
Wipe'ladın mı her şeyi?
Oğlum bu bak bir daha söyleyeceğim adama şimdi vicdan azabı falan çekiyorsa umurumda değil ama harbiden ne yapmış bu amına koyayım ya.
Kafe I P açsana. Kafe I P aç.
Durun abi bir dakika. V P N'i eksik olan varsa onlar da yazsın, söylesin.
Bana Ataş'ın galiba.
Ben yazdım.
<clears throat>
Kard
Oğlum bir dokuz yap lan bari.
Efe, Ahmet, Ahmet daha belki.
Hadi açtınız mı oyunu? Herkes geldi mi? Açtım oyunu.
Yo.
Ahmak mısın?
Benim oyunu yüklemesi beş dakika var.
Dur kanka Flappy Bird oynuyorum. Meşgul etmesene beni.
Eray bu arada sen kimse Rust girmesin dedin. Herkes Rust oynadı amına koyayım.
Evet kanka ben onu anlamadım ya.
Niye öyle yaptılar? Hile bu.
<clears throat> Ali üç, üç, Ali dört saattir yukarıda şey öğreniyor. Base öğreniyor amına koyayım.
Benim haberim bile yoktu. Son dakika öğrendim.
Ben oyunu yeni yüklüyorum amına koyayım.
Çık.
Oğlum bu sekizden sonra niye böyle yapıyor?
Çık. Çık.
Bilerek yapıyor bence.
Çık monitörü kıracağım şimdi çık. Tamam hadi. Çık.
Dur yukarıdakileri alayım.
Çık çık. Hadi hadi hadi. Oynayalım yeter. Sinir, yemin ederim sinirim bozuldu. Vallahi sinirim bozuldu ya. Yok.
Demek ki bu yüzden küfür ediyormuşuz.
Gerçekten yani oğlum yani öyle anlam.